<laughs> Evet arkadaşlar, merhaba. Yine bir tır videosundan hepinize sevgiler, saygılar. Ateşimiz yanıyor. Şöyle sucuklarımızı artık gürmelik yapıyorum. Ne yapayım? Ne yiyorsam işte yediğim her şeyi gürmelik yapıyorum. O derece. Sonradan gürmeyiz biz. Ne yapalım yani? Şu an A101'den almış olduğum malzemelerle biraz gürüyorum yani. Işığı da açmam lazım. Işığı açmayı unutmuşum. Pardon, çok özür dilerim. Devam ediyorum gürmeliğime. Sonradan gürme. Sonradan sucuk ağacından kestiğim sucukları. Ya bu Torku'nun sucuğu bir acayip. Neden dersiniz? Şu şekilde. Bilmiyorum görünüyor mu? Bu da bak şu kırmızılar da herhangi bir ucuz sucuk yani. Ama Torku'nun sucuğundan biraz daha performans beklerdim. Mesela ateti falan mı acaba? Onu bilmiyorum. İnşallah değildir. Şu an A101'de en ucuz sucuk olarak geçiyor ama bence şu daha ucuzdu. Ya, maşa almayı unuttum. O yüzden elimle çeviriyorum. Bu ne kadar ilkel bir adam demeyin. Bak bu yine deli gibi yanmaya başladı. Şurayı ayarlamam gerekiyor. Evet. Çok hızlı bir şekilde. Gecenin bu saati. Saat kaç şu anda? Saat 21.42. Ara sıra kediler de geliyor. Neredesin miyav miyav? Ara sıra kediler de geliyor böyle aşağıdan yukarıdan. Pişenleri yine şuraya alalım. Torkucuğum sen biraz daha baharat koy lütfen. Evet.
Evet, sucuklara devam edelim. Pis, pis, pis. Gel pis pis pis. Gel. Gel pis pis pis. Gel kız. Gel gel. Sana en kaliteli sucuktan ayarladım bak. Yiyecek mi? Sıcak ama dikkat et, tamam mı? Sıcak ama dikkat et, tamam mı? Canım benim. Baksana şuna, tatlılığa bak maşallah ya, subhanallah. Neyse, devam edelim. O yerken rahatsız etmeyelim. Oh. Şimdi salam da koydum. Bu da A101'in en ucuz salamı. Zaten böyle pişsin biraz. Hemen alırım. Bu waffle makinesi çok işime yaradı ya. Pepilla waffle çok işime yaradı. Yani waffle yapmıyorum ama sucuk güzel pişiyor. Gerçekten. Canım benim. Böyle şimdi YouTube, sevgili YouTube'un paylaştığım içeriğe ikide bir şey attığı, telif attığı için ben de kendi içeriğimi oluşturuyorum arkadaşlar. Kendi içeriğimde böyle tuhaf bir içerik oluyor. Kusura bakmayın. Yani sinema keyfinizi geliştirecek bir insan değilim. Var olan mevcut durumumun... Gel pis pisi. Gel yavrum benim, gel. Canım benim. Ye kız onu. Neyse, o yerken rahatsız etmeyelim. Neredesin? Heh, gel ye onu kız. Canım benim. O yerken biz de devam edelim. Eksik kalan. Oh. Valla tırda yemek keyfi böyle oluyor işte. Gürme nasıl bir gürme bu arkadaşlar. Neyse, paylaştığım içeriği YouTube böyle telif atınca sevgili YouTube'cuğum, ben de başka içerikler oluşturmaya başladım. Böyle yemek, yürüme gibi. Ama Bu Torku sucuktan aldım. Aldığıma pişman mıyım? Sadece şu işime yaradı. Şöyle. Diğer açıdan hani lezzette o bir sucuklara nazaran biraz daha lezzetinin, yani baharatının iyi olmasını beklerdim. Oradan biraz şey yapmışlar. Ticari kaygı gütmüşler. Baharatları bak şu sucukla su sucuğun arasındaki farka bak. Birisi beyaz. Bu beyaz Torku'nun sucuğu. Bu da markasını bilmediğim diğer başka sucuk. Sevgili Torkucuğum, güzel sucuklar yap, olur mu? Nerede kalmıştık? Şuraya devam edelim. Şuraya yanmadan. Elimde bir de maşa olsaydı, parmaklarım yanmasaydı harika olacaktı. Yavrum kedicim, neredesin bebeğim? Gel buraya. Kedicik, bebeğim, neredesin? Gel hayatımın anlamı, gel. Gel bebeğim, gel. Canım benim, bebeğim benim, sarı, sarı civcivim. Bu akşamki gülme keyfini de burada yaşadık. Çok şükür Allah'a. <sighs> Yarına Allah kerim. Evet. Bunu fırın içinde yapamadım. Böyle çok kokusu çıkıyor. Tıra sinsin istemedim. O yüzden böyle kenara köşeye geçtim. Burada pişireceğim. İçeride yiyeceğim. Öyle kararlaştırdım. Pis, pis, pis. Gel yavrum. Bak arabanın bir yerinde kalma. Sabah erken çıkacağım ona göre. Tamam mı? Buradan gitmem gerekiyor. Hep burada kalacak değilim. Tamam mı güzelim? Seni seviyorum. Arabanın sakın ha bir yerine falan girme. Tamam mı? Bebeğim benim. Neredesin sen? Neredesin? Heh, buradasın. Tamam. Yemeğini yiyor mu? Kız orada duruyor işte. Yesene onu. Canım benim.
Aşkım benim gel. Gel balım. Gel pis pisim. Gel güzelim benim. Al. Al bebeğim al. Bak o biri de geldi. Bak elime vurdu. Haylaz kedi. Hey, canım benim. Al sen de al. Al hadi al sen de. Canım benim al. Al götür orada ye. Olur mu? Tamam mı? Orada ye tamam mı? Allah tadını çok beğeniyorlar. Bakalım hangisini sevecekler. Dur iki tane sucuk deneyelim. Gel bebeğim. Gel canım. Gel. Hangisini seveceksin kız? Bak bakalım hangisi güzel. Bu mu yoksa bu mu? Bak bakalım. He. O zaman demek ki Aytaç'ın sucuğu güzel. At eti de olsa güzel yani. Ya biraz gri geldi. O biri daha kızıl ya. Bak onu daha çok mu sevdi? Ne oldu? Ama yok, sıcaklığından dolayı biraz şey yaptı. Canım benim. Biraz soğusun öyle ye, tamam mı? Şimdi yeme kız. Biraz soğusun ondan sonra ye, tamam mı? Bak hala onunla çok sıcaklık olmuş ya. O yüzden bebeğim benim. Sarı civcivim hamile olması lazım. Baksana karnı şişmiş. Canım benim. Tamam mı? Afiyet olsun bebeğim. Evet. Onlar ailecek. Gel al. Pis, pis, pis. Al bebeğim, sen hamilesin herhalde. Bayağı kilo da almış. Sen en iyisi ye, tadına bak. Al birkaç tane daha salam atayım. Al kız. Tamam, sen onu yerken ben de içeride bunları yiyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü şeyimiz de böyle. <laughs> Ev hali. İyi geceler cümleten.